Evet sayın yetkililer, burası bizim cami yolumuz, su yolumuz. Araba veya nasıl yürünecekse Allah aşkına sizden rica ediyorum, bir bakın. Bakın böyle yürüme imkanı var mı buradan? Burada sularımız da akmıyor ve çeşmeye gitmek gerekiyor şu taşlara. Ve buradan nasıl araba gidecek, nasıl insan gidecek Allah aşkına sizden rica ediyorum. Evet. Yıllardır böyle. Yetiyor, grader bir düzeltiyor. Bir de kum dökülüyor. Bir yağmur ne kum kalıyor ne de yol. Allah rızası için. Suyumuz akmaz. Efendim bugün gelecek, yarın gelecek. Sayın yetkililere rica ediyorum. Şu vaziyeti gelip görün. Ne yapıyorsun cici kızım benim sen burada? He? He, hadi ne yapıyorsun bakayım? Heh. Evet, buralar tahrip. Böyle burası ya yılların yeri. Burası 300-500 yıllık mahalle bura. Bugünkü değil yani. Şu vaziyete bakın. Eğer buradan araç geçerse, adam yürürse buyurun size bırakıyorum. Rica ediyorum. Bu durum böyle. FibHaber, Kent Haber, Nevşehir. Doğala köyünde evleri su bastı diyeceğim. Şundan aşağı nasıl satayım? Bu devirde kimse bakmıyor. Ne muhtar, ne kaymakam, ne vali, ne özel idare. Bu ne ya? Bu ne ya? Şu yola bak. Burada adam mı yürür, araba mı yürür? Allah'tan korkun be. Evleri basmış, çek orada bak. Evleri basmış. Su. Adam kapıları açamıyor. Asfaltı götürüyor. Asfaltı da çek.
Asfalt abi asfaltı
Asfalt bağladı.
Araba kaldı şimdi.